Merhaba arkadaşlar, Sadece Davetliler kanalından ben Orkun. Bugün sizlerle birlikte arama motoru yapacağız. Çok basit, kolay, hiç uğraşmadan yapacağız. Evet, ilk öncelikle şu logoyu kaybedelim ilk önce. Şurada incele tuşu var. Ee, sağ tıklayıp incele diyoruz. Ve karşımıza böyle bir e, konsol çıktı. Evet, şura zaten seçili. Buna gelince zaten e, bura gözüküyor. Onu siliyoruz. Evet, logo gitti gördüğünüz gibi. Bir de şurada gördüğünüz gibi Google'da arama yapın veya bir U R L yazın. Buraya da incele diyoruz. Yani incele şeyinden çıkacağız. Evet, görüyorsunuz burada aynı yazı yazıyor. Oraya çift tıklayıp istediğiniz yazıyı yazın. Ben arama motorumda ara diyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Ee, şimdi şuraları düzeldi. Evet, ben buraya ince
Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars kanalından ben Orkun.
Ee, ben buraya kanalımı koyacağım. İlk öncelikle şu Gmail yazan yerime kanalım yazacağım. Evet, orada kanalım oldu. Ama buraya tıklarsak Gmail açılır. Ee, onun için şuradan Edis S T L M, sonra şu maili gördüğünüz gibi, evet, kontrol ve siz istediğiniz koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kanalımı açıyor. Siz de abone olup like atabilirsiniz. Ee, sonra görseller. Buraya ben, buraya ben koy, e, ha, şuradaymış. Buraya ben Instagram'ımı koyacağım. Instagram, ha. Gördüğünüz gibi orada çıktı. Sonra yine aynı Edis. Ee, orayı siz başka şeyler koyabilirsiniz. Evet. Evet, elli takipçi olduk. Ee, çekiliş yapıyorum. Siz de bu e, buradan öğrenebilirsiniz. Evet, kontrol ve Evet, oldu. Bunu da açınca evet, Instagram'ımızı açıyor. Çok güzel. Demek ki oldu. Şimdi nere kaldı? Şuralar kaldı. Buraları siz silebilirsiniz, silmeyebilirsiniz. İlk önce. Evet, ben silip geliyorum. Evet, sildim. Ee, şimdi, şimdi ise şuraları ben yok etmeyeceğim. Şimdi ise buralar. Hemen ben yine silip geliyorum. Siz isterseniz silin. Evet, sildim. Ee, video bu kadardı. Geri e, sayfa yenilendi. Siz sakın yenilemeyin. Yoksa bütün emeğiniz gider. Peki bitti, nasıl olacak? Kontrol S diyeceksiniz masa üstünüze ya da başka bir yere kaydedin. Evet. Video böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz.